Böyle bir karışıklık çıksa ve Suriye tekrar bir savaşa gitse dahi biz sizin bundan yararlanmanıza müsaade etmeyeceğiz.
Evet.
Dolayısıyla sizin için tek çıkış yolu silahları teslim etmek, Şam'la yaptığınız anlaşmaya uymak, P K K'yı tasfiye etmek.
Hı hı.
Ee, burada e, Amerikan yönetimi de, e, Amerikan Büyükelçisi'nin verdiği mesajlar da bu yönde. Yani Trump da aslında artık e, Suriye'den çekilmek istiyor.
Evet.
Çünkü Trump açısından P K K, M K K bunlar yani önemli bir aktör değil kendisi açısından bakacak olursanız.
Bir kazanç kapısı değil onun için, bir gelir kapısı değil.
Trump çok daha büyük grand stratejiye bakıyor, büyük denkleme bakıyor ve o denklemde de Türkiye'yi önemli bir müttefik olarak görüyor. Orta Doğu'nun belli bir bölümünde ciddi bir istikrar istiyor ki A B D buralara tekrar müdahale olmak zorunda kalmasın. A B D asker göndermek zorunda kalmasın. Oradaki kaynaklarını Asya Pasifik'e yönlendirsin mesela. Bir taraftan bunu yaparken ama orasını kesinlikle karıştırmayalım. İsrail'e de sonuna kadar destek veriyor. Özellikle Filistin meselesinde maalesef. Gazze konusunda. Yani aslında İsrail'e diyor ki sen Filistin'de istediğini yap.
Evet, oraya da geleceğiz.
Gazze konusunda istediğini yap, sana destek veriyorum. Ama Orta Doğu'nun geri kalanını istikrarsızlaştırma. İstikrarsızlaştıracaksan da benim sana izin verdiğim yerlerde yap bunu. Mesela İran saldırısı Netanyahu'yu kullandı Trump bir sopa olarak İran'ı e, tedip etmek için, masaya oturtmak için.
Evet.
E, Netanyahu da bu görevi gayet zevkle yerine getirdi. Zaten onu bekliyordu. Ama dur denilen yerde de durdu.
Evet.
Onu da görüyoruz. Burada esas patron Amerika Birleşik Devletleri. Bu hep Türkiye'de bence yanlış analiz edilen bir mesele. Burada esas patron İsrail falan değil. E, tamam, İsrail'in güçlü bir lobisi var A B D içerisinde ama Amerikan müesses nizamı, Amerikan çıkarlarının aleyhine hareket ettiğini düşündüğü takdirde özellikle ulusal çıkarları konusunda önemli ulusal çıkarları İsrail'e de sınır çizmeyi bence biliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi yeni bir evreye giriliyor bence. Biraz daha herhalde Amerika, Tom Barrack da birazcık daha zaman tanınsın gibi bir şeyler söylemiş. Burada birazcık da bu yapılan görüşmeler hem ciddi, yani bir baskı kurmak için P K K üzerinde işin ciddiyetini göstermek açısından e, bence yapılıyor. Ama e, gerektiği zaman, düğmeye basıldığı zaman da bence bir operasyon e, yapılabilir. Çok hızlı bir şekilde yapılabilir. Bu operasyonu büyük ihtimalle e, Suriye'deki mevcut hükümet yapacak, onlar yapacak.
Hükümet oradan bir destek mi gelecek? Acaba Türkiye'ye bir destek mi?
Türkiye destek olacak buna arka planda ama esas operasyonu onlar yapacaklar. Zaten artık bizim doğrudan bir operasyon yapmamıza ihtiyaç yok orada.
Evet.